Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kiev'den çekilen Rusya'dan sürpriz hamle. Putin tüm yetkiyi ona verdi. Değerli izleyenler, Kiev kuşatmasına son verip Ukrayna'nın kuzeyine çekilen Rusya'da görev değişikliğine gidildi. Rusya lideri Vladimir Putin, Ukrayna'daki savaşın yönetimini General Alexander Dvornikov'a verdi. Kiev kuşatmasını bitiren Rus ordusu, Ukrayna'nın doğusunda yoğunlaşmaya devam ederken Putin'den yeni bir hamle geldi. Putin sürpriz bir kararla Ukrayna Savaşı'nı yönetecek generalini değiştirdi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in emriyle 24 Şubat'ta Ukrayna içlerine ilerlemeye başlayan Rus ordusu Kiev'i düşürme planını rafa kaldırmış durumda. Ukrayna'nın başkenti Kiev'in de aralarında olduğu pek çok kritik bölgeden çekilen Rusya'dan savaşın kaderini tayin edecek bir hamle geldi. Putin, Ukrayna'daki savaşı komuta edecek ismi değiştirdi. CNN International'da yer alan habere göre Putin, Ukrayna'daki savaşın yönetimini General Alexander Dvornikov'a verdi. Aynı habere göre Rusya'nın güney ordularını yöneten Dvornikov'un Rus güçlerinin Donbas'a yapacağı saldırıyı tam yetkiyle yöneteceği iddiasına da yer verildi. Başka bir deyişle Dvornikov'la savaşın Donbas bölgesine kayması ve Rus generalin birden fazla cephede savaşmak yerine bu bölgeye yoğunlaşması bekleniyor. ABD'li ve Avrupalı yetkililerden alınan bilgilere dayandırılan haberde bunun Rus ordusunun koordinasyonunda yeni bir ivme getirebileceği belirtildi. CNN International'a konuşan Avrupalı yetkili bu adımın Rus ordusunun kötü gidişatını kanıtladığını belirtti ve yeni general atamasıyla ilgili bunun ne kadar etkili olduğunu göreceğiz dedi.